Merhabalar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'e comeback atıyoruz. Eski hesabımla oynamıyorum. Bu farklı bir hesap. Onu söyleyerek başlayayım ilk önce. Yani bu eski hesap değil. Şimdi İlk önce ne yapacağız? Desteği belirleyeceğiz. Gelin hemen dostlar, desteği belirleyelim. Şimdi destemizde ne olsun? Şu an elimde bunlar var. Elimde olanları da gösteriyorum size. Destede neler olsun falan. Ben desteği tam olarak şu an zaten videodan önce de ayarlamıştım. Şövalyem olsun, barbarım olsun, okum olsun, goblin kulübem olsun, alev topu, dev, silahşör, PK. Şimdi arkadaşlar Erdem'e VS isteğini atıyorum ve VS'ye başlıyoruz. Kabul et bakalım Erdem. Konuş Erdem.
Ne?
Konuşsana oğlum.
Ben az önce şey dedim ya, o videoya gitti mi şimdi anlamadım.
Neyse. Devam ki, devam ki hadi.
Hoppa.
Oo, nice gameplay. Bunu böyle atarız. Şunu şöyle yapıştırırız aga. Biz kendimizi birazcık da olsa, çok azıcık ama cidden çok azıcık, güzel gameplay'imizi yaptık abi. Erdem'in kuleyi alamamışız. Aa. Neyse, no problemo. Çok kötü başladık abi. Biz kaybettik bu maçı büyük ihtimalle. Ha, nice o. Nice o, nice o, nice o, nice o. Şimdi abi bak, Erdem şu yaptığı harekete pişman olacak, izleyin.
Ve boom.
Nice try. Defans odaklı oynamamız lazım. Vereceğiz maçı yoksa.
Tamam, güzel, kaleye hasar veremedi.
Evet şimdi. Çok iğrenç oynadım. Erdem güzel oynamadı, onu söyleyeceğim ilk önce.
Sen de yenildin mi hep böyle diyorsun abi.
Ha, cidden ben iğrenç oynadım ama Erdem, gördün yani.
İğrenç oynadın da benim de güzellik var ya. Ve boom.
Bunu böyle oynayalım. Nice. Şimdi arkadaşlar 2x'te bir şeyler yapmaya çalışacağım. 1x'te mal gibi oynadım çünkü gördüğünüz üzere. Kaybedeceğiz yoksa. Vur abi ona. Biraz iksir saklayalım. Saklayalım. Şimdi bak. Gönder abi. Çok yanlış bir hareket. Dostum bunu nasıl yaparım ya? Nice. Başka türlü oraya hiçbir şey yapamazdım. Oraya başka türlü oynasaydık maçı verirdik. Çok boş bir alev topuydu bu arada. Sana söylüyorum bunu. 2x'e geçmişiz bile abi. Bunu yapıştır. Peşine sen bunu yardırırsın. Niye yardırmayasın?
Yardır abi. Hop. Güzel bir şu an atağa çıktığımı düşünüyorum açıkçası. Alır mıyım? Kesinlikle alabileceğimi düşünmüyorum buradan sonra. Ama atak olarak güzel bir başlangıç yaptığımı düşünüyorum şu an. Yani son darbeyi vurabilmek amacıyla. Yani anladınız siz arkadaşlar. Ben söyleyemedim onu tam. Hani o amaçla güzel bir başlangıç yaptık. Burada mini Pekka attım. Mini Pekka çok güzel oynar orayı bu arada gerçekten. Bizim şövalye ve şey çok güzel olacaktır. Buradan ikimiz de kule öldüremediğimiz için VS'ye devam ediyoruz 2x'ten sonra da. Güzel. İlk alan kazanıyor. Burada ben soldan atak yaparak hata yapmışım. Onu fark ettim. Problem değil. Yaparız hata yani. Olur öyle şeyler. Şimdi abi burada güzelce oynuyoruz. Goblin kulübemizi atıyoruz. Pekka'mızı atıyoruz. Goblin kulübesine çektik onları. Amacımız gerçekleşti. Ama iğrenç bir gameplay ile maçı verdik diye düşünüyorum. Buradan daha bu maç dönmez çünkü benim tahminim bu. Dönerse mükemmel olur ama dönmez gibi.
Nasıl ya?
Hop. Şunlara güzel bir ok yapıştırıyorum.
Hadi.
Kuleye sağlam hasar vereceklerini düşünüyorum.
Defol git.
Ah be, Erdem hatayı yaptı. Erdem'e üzüldüm. Ama çok iyi bir şekilde onları kendine çekmeyi başardın. Kuleni verdin. Kaybettin. Durum 1-0. Güzel arkadaşlar, güzel. Erdem'in hatasından dolayı kazandık. Bu açıdan seviniyorum. Yoksa cidden ben iğrenç oynadım. Şimdi Erdem desteni söyle oynayalım hemen. Dinliyorum seni.
Hemen. Abi bu deste iyi ya. Sadece bir kara şey değiştirelim.
Söyle hangisi?
Bunu kaldırıp
Slasher'ı evet.
şeyi koyalım, adı neydi? Valkür.
Valkür. Defansta işimize yarar. Az önce Erdem defanstan gitti. Olabilir, mantıklı. Şimdi isteğimizi atalım. Ve VS'yi atalım arkadaşlar. Abi şimdi ben hızlı başlamayacağım. Biraz döndürmem lazım bazı şeyleri. Of, mükemmel, yanlışlıkla mükemmel zamanlama. Bunu da atalım abi. Şu an 2x yok. Onu hatırlayarak oynamamız lazım. Maçı vereceğiz çünkü mesela o hatadan dolayı. Şu an bayağı hasar, sağlam hasar yiyeceğiz. Onda yapacak bir şeyimiz yok. Abi biz bu taraftan defans yapmaya devam. Çok kötü de olsa bir şeyler yaptık. Şimdi burada abi şövalyeyi atarım. Şövalye oynar orayı. Başka türlü maçı veririz. Onlar kuleye vursun. Şövalye orayı oynamazsa maçı veririz. Net. Burada güzel oynadık.
Valkür gitti. Erdem ama senin Valkür benim devi engelleyebildi mi? Ben oraya bakamadım da.
Evet.
Ney?
Engelledi.
Okey tamam. Şu an güzel oynuyoruz arkadaşlar. Bunu ben Valkür'den başka bir şeyle durduramam şu an. Valkür'ümü basarım abi. Hem onu durdururum. Hem de ileriye azıcık da olsa gider. Hasar verebilir mi bilmiyorum ama gider. Şimdi şu an saklayacağız. Şu an saklayacağız. Döndürmek istiyorum desteği. Erdem bekleyeceğiz evet. Desteği döndürme fırsatı. Vuralım hemen. Tamam abi. Defans, defans, defans önemli. Defans önemli. Sağlam hasar yedik. Bakın cidden sağlam hasar yedik. Ama defansı da bir şeyler yapıyoruz be. Bunu da şuraya vururum abi. Güzel vururum hem de. Harbiden nice o bir vuruş oldu. Mükemmel abi. O vuruşu ben bayağı beğendim. Şimdi onun verdiği hasar bize hiçbir eksiği olmaz yani. Problemi olmaz. Buradan devam edeceğiz. Sol kulesine bile dalabilirim Erdem'in. Bakın. O derece rahatım şu an. Mini Pekka'mı atarım ben abi. Mini Pekka'lar kapışır orada güzel bir. Nice. İki kat iksir geldikten sonra arkadan devimi yollarım. Burada barbarlarla güzel bir defansımı yaparım. Barbarlara alan hasarı vuracak. Barbarlar yanlış bir seçim olabilir. Şimdi düşününce öyle geldi bana. Şöyle şuradan güzel okullarımı kullanırım. Orası gider abi. Onun barbarları da benim barbarlarım da gitti. Bunu zaten beklediğimiz bir şeydi. Arkadan mini Pekka'yı yardırırız. Mini Pekka'lar kapışsın orada bir. Goblin kulübesiyle hem defans hem şey yani ortaya bir yere koymak istiyorum. Güzel oldu abi. Valkür koy. Hem onlar onu alır. Hem de Valkür'ü biraz erkenden kesecek. Nice. Barbarlar burada akar gibi. Aktı. Şövalyemizi de koyalım. Şu an güzel. Barbarlara da atışını yapamadı. Defans yapamayacak son saniye büyük ihtimalle. Öyle tahmin ediyorum. Yapabilir ama güzel oynuyor bu maç. Şimdi buraya çok yanlış bir hata yaptık. No problem. Bir vuruş, iki vuruş yapar mı? İkinciyi yapamadı. Ama maçı verdi Erdem. Sadece bu hata yüzünden. Ben bunu biliyorum. İstediği kadar oraya vuruşunu yapsın. Erdem'in hatası değil. Yani temel olarak Erdem'in hatası değil. Ama onu yapması direkt zaten düpedüz bir hataydı. O yüzden vereceğini düşünüyorum. Vermeyebilir. Çok güzel. Mesela orada bir çıkış yaptı açıkçası. Bunu ben söyleyebilirim. Benim görüşüm bu. Burada güzel Pekka koyarız ama yanlış kuleye oynuyor işte defans yapacağım diye. Doğru kuleye güzel bir saldırı geldi buradan. Barbarlar ile. Barbarları yok ederiz. Aynen öyle. İleriye şövalye atarak gidiyoruz. Arkadaşlar çok konuştum bu arada, kusura bakmayın. Neyse neyse neyse. Valkür'le defansımızı yapıyoruz kuleyi almaması için. Uzatmalarda 1 dakika 10 saniye dayanabiliriz. Direkt kulesini de alabiliriz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Goblin kulübesini yardıralım abi buradan. Okları buraya oynarım ben.
Yanlış bir oynanıştı. Neyse. Burada defans için başka bir şey atamam. Şuraya defans için aynı şeyden gönder abi. Mini Pekka'yı oyna şuraya. Çok iyi abi. Çok iyi olduğunu düşünüyorum gerçekten. Yanlış kuleye oynuyoruz. Valkyrie şuradan at lütfen. Ve güzel bir şekilde aldık. Eline sağlık Erdem.